Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 101, Sure 2, sayfa 5. Ve iz ve o vakit gâle dedi. Rabbuke, senin Rabbin, lil melaiketi, meleklere, inni muhakkak ki ben, câilun, kılıcıyım, yaratıcıyım, fil erdi, yeryüzünde, halifeten, bir halife. Ve izâ kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil erdi halife. Kâlû dediler. E tec'alû yaratacak mısın? Fiha orada, men o kimseyi ki yufsidu fesat çıkaracak. Fiha orada ve yesfiku ve dökecek. Eddimâe kanları dökecek. قَالُوا اَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ Ve nahnu halbuki biz nüsebbihu tesbih ediyoruz. Bihamdike sana hamd ile birlikte ve nukaddisu ve takdis ediyoruz. Leke seni. Ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Kâle dedi. İnni muhakkak ki ben a'lemu bilirim, en iyi bilirim. Ma öyle ki o şeyi ki la tec'alun siz bilmezsiniz, sizin bilmediklerinizi bilirim. قَالَ اِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Düşün ki Rabbin meleklere muhakkak ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği zaman biz seni tesbih ve takdis edip dururken orada fesat çıkaracak ve kanlar akıtacak bir yaratık mı yaratacaksın dediler. Allah da onlara şüphesiz ben sizin bilmeyeceğiniz şeyleri bilirim buyurdu.
Ve alleme, ve öğretti. Adem'e, Adem'e öğretti. El esma'e, isimleri öğretti. Küllehe, hepsini. Thümme, sonra da aravahum, onları arz etti. Alel melaiketi, meleklere. Fekale, ve dedi ki, enbiuni, bildirin bana. Bi esmai, isimleri. Haulâi, şunların isimlerini. İn, şayet küntüm sizler iseniz, sadıkîn, doğru söyleyen kimseler iseniz. Ve alleme Adem'el esmâ'e küllehâ thümme aradahum alel melâiketi fekâle enbi'ûnî bi esmâi hâulâi in kuntum sadiqin. Ve Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra o alemleri meleklere gösterip, haydi davanızda sadıksanız bana şunları isimleriyle haber verin buyurdu. Galu, dediler ki, Sübhaneke, seni tesbih ederiz. La ilme, ilim yoktur. Lena, bizde, bizim için. İlla ancak ma öyle ki, o şey ki, allemtene, sen onu bize öğrettin. İnneke, muhakkak ki sen, ente, asıl sen, el alimu, bilendir, bilensin, fazlasıyla bilensin. El hakimu, hikmet sahibisin. قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. Onlar da seni bütün eksikliklerden tenzih ederiz ya Rab. Bizim için senin bize bildirdiğinden başka ilim ne mümkün? Şüphesiz alim ve hakim olan sensin dediler. Gale, dedi. Ya Ademu, ey Adem, enbi'hum, onları bildir. Bi esmaihim, eşyanın isimlerini.
Felemme olduğunda ne zaman ki enbe'ehum onları bildirdi. Bi esmaihim eşyanın isimlerini gâle dedi. Elem ekul ben demedim mi? Lekum size inni muhakkak ki ben e'lemu bilirim en iyi bilirim gaybes semavat gaybın gaybes semavat göklerin gaybını vel ardı ve yerin de ve a'lemu ve bilirim ma o şeyi ki tübdûne açığa çıkarırsınız. Ve ma ve o şeyi ki küntüm siz oldunuz tektumun gizliyor olduğunuz şeyleri de. فَلَمَّا أَنْبَأَهُمْ بِأَسْمَائِهِمْ قَالَ أَلَمْ أَقُلْ لَكُمْ إِنِّي أَعْلَمُ غَيْبَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَأَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Ey Adem! Bunlara onları isimleriyle haber ver buyurdu. Bu emir üzerine Adem onlara isimleriyle onları haber veriverince de buyurdu ki, demedim mi size ben şüphesiz göklerin ve yerin gaybını bilirim ve biliyorum neyi açıkladığınızı ve neyi gizlediğinizi. Ve iz ve o vakit kulna biz dedik demiştik. Lil melaiketi meleklere iscudu secde edin. Li Adem'e Adem'e fesecedu onlar da secde ettiler. İlla ancak İblis hariç. Eba o yüz çevirdi. Ve stekbera ve kibirlendi, büyüklük gösterdi. Ve kâne oldu minel kafirin, kafirlerden oldu. Ve izâ kulnâ lil melâiketi iscudû li Âdeme fesecedû illâ İblis ebâ vestekbera ve kâne minel kâfirin.
Ve o zaman meleklere Adem için secde edin dedik. Hemen secde ettiler. Ancak iblis dayattı. Kibrine yediremedi. Kafirlerden oldu. Ve kulna dedik. Ya Ademu, ey Adem, üskun, otur. Ente, sen ve zevcuke ve zevcen, el cennete, cennette ve kula ve ikiniz yiyin. Minha, oradan, ragaden, bol bol, haythu şi'tuma, dilediğiniz yerden, haythu şi'tuma, dilediğiniz yerden. Ve la teqraba, ve siz ikiniz yaklaşmayın. Hâzihil şecerate, şu ağaca. Fetekûnâ, siz ikiniz olursunuz. Minaz zalimin, zalimlerden olursunuz. Ve kulnâ ya Âdem uskun ente ve zevcukel cennete ve kulâ minhâ ragaden haythu şi'tumâ وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Ve dedik ki, ey Adem, sen ve eşin cenneti ev edinin. İkiniz de ondan dilediğiniz yerde bol bol yiyin. Ancak şu ağaca yaklaşmayın ki haddini aşan zalimlerden olmayasınız. فَاَذَلَّهُمَا, o ikisini kaydırdı. Eşşeytanu şeytan. Anha, oradan. Ve ehrace huma, böylece o ikisini çıkardı. Ve ehrace çıkardı huma ikisini. Mimme, o şeyden ki kâne idiler, o ikisi fihi içinde bulundukları, içindeydiler. Ve kulna dedik ki ihbitu inin ba'dukum sizin bazınız li ba'din bazısına aduvun düşmandır. Ve lekum ve sizin için vardır fil ardı yeryüzünde müstakarrun bir yerleşim yeri ve meta'un ve bir geçimlik meta vardır. İlâ hayn bir zamana kadar.
فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. Bunun üzerine şeytan onları oradan kaydırdı. İkisini de bulundukları o rahatlık ve bolluk içindeki yerden çıkardı. Biz de haydi dedik. Kiminiz kiminize düşman olarak inin ve size yeryüzünde bir zamana kadar bir yerleşme ve bir nasip alma var. Fetelekka ve aldı. Ademu Adem min Rabbihi Rabbinden kelimatin bir kısım kelimeler. Fetâbe aleyhim. Allah da onun tevbesini kabul etti. İnnehu şüphesiz ki o, zira o, huve o, ettevvâbu tevbeleri çokça kabul edendir. Er-Rahimu ziyade merhamet edendir. Çokça merhamet edendir. Fetelekâ Âdemu min rabbihi kelimatin fetâbe aleyh. İnnehu huve't-tevvâbur rahim. Derken Adem Rabbinden bir takım kelimeler aldı, yalvardı. O da tevbesini kabul buyurup ona yine baktı. Muhakkak ki Allah tevbeleri çokça kabul eden ve merhameti bol olandır. Sadakallahul azim.